Evet, bugün zikzak zincir iğnesini yapıyoruz. Bir yerden çıktım. Yine aynı yere giriyorum. Sayılabilir kumaşsa şöyle altı iplik saydım. Yine altı iplik gibi, kare gibi düşünüyorum bakın. Büyük büyük yapıyorum ki daha anlaşılabilir olsun. Tekrar aynı yere giriyorum. Bulunduğum yerden bakın yukarıya doğru altı iplik sayıp yine diğer tarafa battım. Siz bunları daha küçük sayılarda ya da göz kararıyla daha küçük de yapabilirsiniz. Ben şimdi anlaşılır olabilmesi için daha büyük çalışmayı tercih ettim. Bakın bir sağa bir sola yere girdim. Yine altı iplik yukarıya saydım. Evet. Aynı yere girdim. Aynı yere girdim. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, zikzak zincir işi.